Harika bir şey değil mi ya? Çok güzel bir şey değil mi ya?
Hiç böyle bakmamıştık değil mi kitaba?
Aslında hiç böyle bakmamıştım. Haftanın kafa dengi bu İspanyol arkadaşımız aslında ya.
Bu abi aslında haftanın kafa denklerinden, evet, ikincisi de bu abi olsun ya.
Abi, evet, kesinlikle. Kesinlikle.
Hayır, şeyle kafa bulması da çok güzel. Hani bu yeni tabii yeni sunumlar, teknolojik sunumlarla kafa bulması da çok güzel.
Steve Jobs'la kafa buluyor aslında. Çok güzel ya hakikaten. Böyle bir kitap da vardır ama o kitap piyasada yok işte kardeşim.
Nedir abi o kitap?
Buna benzer aklıma getirdi. Şimdi çağrışım oldu. Bu Papalangi kitabı. Papalangi.
Varmış bu arada, bir arkadaşımız ayrıntı yayınlarından almış.
Allah Allah, depodan almıştır o zaman.
Valla deposundan mı piyasadan mı, kim hangi arkadaş olduğunu
Allah Allah, nerede bulunuyormuş ya? Bu kitabı ben hani gücüm yettiğince alıp hediye etmek isterim yani. O kadar önemli bir kitaptır.
hayrına yani Allah kabul etsin diyelim ama almış bir arkadaşımız.
Tabii.
Ben şimdi Twitter'dan bulamıyorum.
Acaba sahaflardan mı buldu?
Çok önceden göndermişti.
Papalangi, Papalangi. Bu İspanyol arkadaşımızın kitabı yeni bir icat gibi anlatıyor.
Evet.
Onun gibi hani Almanya'ya gidip 1930'larda modern hayatın böyle ipliğini pazara çıkaran bir taze ve yepyeni bakışı vardır Papua Yeni Gineli kahramanımızın. Bu çok iyi bir, güzel bir kitap. Böyle incecik bir kitap Papalangi.
Bizim çok yıllar önce biz Günışığı FM'de çalışırken 93-94'te Papalangi esas alan bir program hazırlanmıştı radyoda yani.
Ne güzel fikir.
Sadece o kitap üzerinden böyle bir program vardı yani Günışığı FM'de çok uzun yıllar önce.
Göğü delen adam. Bu arada Tarık, Abdullah Sidran'ın bir şiirini buldum ben. Şöyle, ama şöyle bir şey.
Haftaya yayınlayalım abi. Bak heyecanını kaçırma.
Şimdi Twitter'dan ben gönderdim linkini Vivet Kanet diye. Vivet söz vermişti, <laughs> İspanyolcadan Türkçe'ye çevirecekti. Şiir sadece İspanyolca var YouTube'da.
Sidran neyce okuyor peki?
Sidran tabii ki Boşnakça okuyor. Ama bak 2004
Boşnakça bilen bir arkadaşımıza göndersek de öyle çevirse Selahattin.
Boşnakçası yok ortada işte, yani şiirin ismini de bilmiyorum. Fakat şeyden Mayko diyor sürekli. Mayko'nun Boşnakça anne olduğunu biliyorum. Bu şiiri 2004 ya da 2005 yılında
Şimdi bir dakika abi, şiiri kim okuyor?
söyleyeceğim. Hepsini söylüyorum. Sorularınıza cevap verin. 2004 yılında Sadık Battal'ı tanıyorsunuz. Sadık Battal kim? <laughs> Organizasyon insanı. 2004 yılında Akhisar'da. Bu arada Salih Hızlı'ya da selam gönderelim. Özlediğimizi söyleyelim. Akhisar Belediye Başkanı Salih Hızlı.
Tarık Aksoylar almış mesela Papalangi'yi.
Neyi? Papalangi'yi.
Burada Almila İkra Pandora'nın internet satışında var diye de
Allah Allah, ben internetten beceremiyorum, alamıyorum. Neyse abi. Şöyle Salih Hızlı bizim güzel ve hızlı abimiz, çok büyük Sadık Battal'ın da katkılarıyla Akhisar'da büyük bir kültür sanat festivali, Çağlak Festivali gene de devam ediyor galiba o festival.
Zeytin Festivali yapıyorlardı, evet. Çağlak Festivali, evet.
2004 yılında hep beraber Bosna'dan, Türkiye'den, Orta'da her yerden insanlar. Abdullah Sidran'la orada tanıştık.
Efendim orada bize bir şiiri anlattı. Bir şiir yazıyorum dedi ve o şiiri anlattı bize. Anne.
O şiir o şiir mi peki?
Abi o şiir o şiir YouTube'da buldum, öldüm. Sesinden neredeyse anlamını çıkaracağım.
Peki.
Abdullah Sidran'ın sesinden.
Soru şu.
Şu YouTube'daki kayıtta Sidran, Abdullah Sidran okuyor fakat altyazılar İspanyolca.
YouTube'daki kayıtta okuyan kendisi mi? Abdullah Sidran mı okuyor? Peki. Peki Sidran Boşnakça okumuyor mu birader?
Boşnakça okuyor birader.
Peki niye biz İspanyolca çevirtmeye çalışıyoruz?
Altyazıları İspanyolca, Boşnakça da olabilir tabii tabii.
Boşnakça çevirsek olsun, Boşnakça okuyor.
Onu anladım tamam.
Onu demek istiyorum Selahattin.
Onu
Amine Hanım'a söyleyelim, diyelim ki şunu bize lütfen çevir bir zahmet.
Amine ablaya da o kadar çok insan Türkçe rica ediyor. Korkuyorum artık ona bir şey söyleyeyim.
Çok. O zaman Boşnakça bilen arkadaşlara,
<laughs> İyi Boşnakça bilen arkadaşlar da olabilir. Fakat ben onu görür görmez heyecanlandım. Altyazı İspanyolca.
tamam, buradan diyelim ki Boşnakça da İspanyolca bilen arkadaşlar, benim İspanyolcam onu çevirmeye yetmez.
Kimse var.
Şiir çeviremiyorum. Ben İspanyolca bazı kötü cümleler biliyorum.
Tevazu gösteriyorsun.
Atletico Madrid maçına sakladım. Orada <laughs> söyleyeceğim. Onları ezberledim.
Onu koymamız lazım,
Ayrı.
Evet, bir kuşakta çok iyi Almanca biliyor ama sınırlı alanda, değil mi?
evet. Kafa dengine o şiiri koymamız gerekiyor.
Ya bu arada güzel bir Twitter'dan şey gelmiş, yanıt gelmiş bu Amentü gemisiyle ilgili.
Benim acaba aynı şeyim, ben şuraya not ettim. İsmi Kerim mi arkadaşımızın?
Yok, değil. Sezgin Hat herhalde. Sezgin Hat, Sezgin Nihat mı bilemiyorum, tam şey yapamıyorum. Diyor ki insanlar bir el atsın, yokuş aşağı vurduralım diyor. Amentü gemisi yürüyor da içindekiler farkında değil diyor.
Süper.
Panik yok diyor. Ama bu metafor da çok güzel.
Gerçekten evet, çok güzel.
Onu çok beğendim.
Çok.
Hani <laughs> vurduralım, yokuş aşağı vurduralım öyle yürüsün diye.
Çok güzel.
Bunu belki şuraya bağlayabiliriz.
Çok güzel.
Madem böyle bir mecaz yapıyoruz. Yani bu gemiyi vurdurarak yürütmek için bir yokuş gerekiyor, bir meyil <laughs> gerekiyor.
Ne güzel işte. İyi ki sormuş. Evet.
Bir de birilerinin de el atması gerekiyor onu itmek için.
Güzel.
O yardım da öyle alınarak ancak başkalarının hani himmetiyle, yardımıyla
Evet, evet. Çok.
Kerim Ay Yıldız da demiş ki niyet edersin yürür.
gemi vurdurulabilir. Eyvallah.
Onu da ben not ettim buraya. Niyet edersin yürür.
Başlangıç için iyi bir şey. Evet.
Başlangıçını yani.
101 diyelim. Amentü gemisi yürütme 101 için niyet gerekli.
Niyet. <laughs> Bir ateş görelim isterseniz arkadaşlar.
Görelim. Görelim.
Vaktimiz var değil mi? Ediz'cim bize yardımcı olursanız. Peki var. O zaman bir ateş duyalım. Bakalım nereden? Neden bu kadar kötümsersin? Sen neden değilsin? Çevrene bakmıyor musun? En mutlu görünenlerine bile. Bütün bunlar 3 oda, bir mutfak, 2 çocuk düşüyle başlıyor. Sonra, hadi bayanlar, baylar, bu fırsatı kaçırmayın. Siz de girin, siz de görün. 3 perdelik dram. Birinci kısım, dağlar dümdüz. İkinci kısım, ne çok tepe. Üçüncü kısım, ova batak. Bugünlük bu kadar baylar. İyi geceler. Yarın yine bekleriz.
Aylak Adam, Yusuf Atılgan. Ateş.
Bir şey söyleyeyim. Aylak Adam'ı yayınlayan şey mi? Yapı Kredi mi şu anda?
Evet.
Aylak Adam'ın yayıncıları bize dava açacaklar. Kardeşim kitap bitti daha nerede?
Bitti. <laughs>
<laughs>
Doğru söylüyorum.
Dava açacaklar bize yani.
Ama bolca ateş taşıyor yani.
Daha okunacak bir şey kalmadı.
Ya aslında biraz önceki konuyla da böyle bir tesadüf oldu. Bağlarsak mesela
Tesadüf demezsek Gökdemir'cim.
bazıları tesadüf olabiliyor. Yani
Tesadüf ve tevafuk konusunda uzun bir metin okudum. Arkadaşlar içiniz rahat olsun, tesadüf diyebilirsiniz. Ben söyleyeyim size.
tabii tabii. Bazen tesadüf ediyor.
Teşekkür ederiz Selahattin.
Bazı tesadüfler tevafuk ediyor.
Şimdi Aylak Adam yayınlandığında bir ilgi gördü, tamam. Ama Anayurt Oteli yayınlandığında müthiş bir hücuma uğradı Anayurt Oteli. Hem de
Sebebi filmdir, ben sana söyleyeyim bak Gökdemir.
filmden önce, film geçtir. Ben filmi şeyde izledim, sinemada izledim.
Şaka yapıyorum ya.
Lisedeydim o zaman, gitmiştim o filme.
Hayır, önce film sonra kitaptır.
<laughs> Kitabı geldi, Anayurt Oteli'nin kitabı geldi diyorsun. Evet. Müthiş bir hücuma uğrar. Hem de hiç beklenmedik bir şekilde muhafazakar camiadan değil ki bence asıl muhafazakar camia o zaman başka bir yer. Soldan hücuma uğrar. Mesela Bedrettin Cömert gibi faili meçhule kurban gitmiş bir eleştirmenimiz şiddetle saldırır. Kitap bile değil der bu. Yani kitap bile diyemiyorum yani. Bu şey diye hitap eder. Ahlaksız bulur. Yani onu.
Aynı mesele değil mi?
Tabii ahlaksız bulur Anayurt Oteli'ni. Yani işte o Bukowski'yi biraz önce dediğimiz ahlakçılık ve ahlaksızlık üzerinden bakalım. Ya da hep o tartışılan işte Müslümanlar neden roman yazamıyor? İslami bir roman olmaz mı? Niye o yazılan şeyler hepsi hidayet romanları oluyor? Hani hiç günahsız herkes hani bu hani günahların gizlenmesi meselesi ayrı bir mesele ama hani edebiyatta niye var? Bence o Anayurt Oteli o anlamda bir ölçüt bizim için.
Neden?
Suyu duyalım.
Yani oradaki ahlaksızlık yani şey
Bunu bir dakika abiler. Bunu sonra konuşalım. Suyu duyalım, sonra araya girmemiz gerekiyor.
Tamam.
tamam.
Yarım kalmasın. Neden sorusuna aradan döndükten sonra konuşuruz.
Doğru. Tamam.
Hadi bir de su bakalım arkadaşlar. Sen, ben ne zaman sofradan erken kalksam, ne çabuk doydun diye sorarsın. Sonra ben de doydum derim her seferinde sofra duası okurcasına. O doydumların birçoğu doydum değildir aslında Gökçe Gelin. O gün gülümü görememişimdir de öldümdür. Bazen sürçülisan edip öldüm diyorumdur belki ben ama sen tutup onu doydum anlıyorsundur, olamaz mı? Bal gibi olur derim ben. Yani gerçek nereye ve nasıl gizlenirse gizlensin, arada bir kendiliğinden parlayıp söner. Kayıp Hayaller Kitabı, Hasan Ali Toptaş.
O da su oldu bugün.
Eyvallah.
Çok da severim ben dilini, anlatım tarzını, edebiyatını. Bir ara vereceğiz arkadaşlar.
Verelim.
Aradan sonra Kafa Dengi devam edecek.